Herkese merhabalar. Boşta zamanım varken hafta hafta gebeliğe devam ediyorum. Şu an 5 haftalık gebeliği anlatıyorum. Şimdi 5 haftalık gebelik portakal doğumu kadardır. Plazenta ve oluşmaya başlayan göbek bağı gerekli besini vücuduna aktarmak için bebeğin çalışmaya başlamıştır. Bebeğin hücrenin bir kısmını, bel kemiğini ve beyni oluşturacak sinir yolu oluşmaya başladı. Burada yanlış oluşmuş bir sinir yolu omuriliğin tamamen kapanmadığı ayrık bir omurgaya sebebiyet verebilir. Bazen böyle durumlarla karşılaşabiliriz. Kalp artık düzensiz birkaç atış yapan tek bir tüp ve her geçen haftayla beraber bu atışlar düzenli olarak artar hale gelecek. Peki gebelik belirtileri neler? Şimdi hamile olduğunuz için çok sevinebiliriz. Saçma sapan bir şeye çok ağlayabilirsiniz. Duygu durumunuz tamamen değişmiş olabilir. Endişelenmeyin lütfen. Hepsi normaldir. Bence bu durumda yani anneliğin keyfini çıkartın. Hazır gebelik yeni öğrenilmiş falan. Hayallere dalın derim ben. Peki burada bu süreçte ara ara kramplar olabilir, bel ağrıları olabilir. Ilık bir banyo yapın, bir müzik dinleyin. Bunların hepsi sizi rahatlatır. Sigara içmeyi bırakın, alkol tüketimi olmasın lütfen. Ondan sonra folik asitinizi kullanın, bu haftada folik asit kullanımınıza devam edin diye söylüyorum. İşte bebeğin beyni de hızlı gelişiyor ama unutmayın ilk önce kalp oluştu. Kalp pompalayarak yavaş yavaş sinir sistemini oluşturuyor. O yüzden çok önemli, ilk 12 haftanın çok önemli olduğu bir döneme doğru gidiyorsunuz. Evet, güzel bir gebeliğin sizin olacağını bekleyerek kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.